Naci Görür ailesine zaman ayırabiliyor mu?
Şimdi benim hanım burada olsaydı çok dertlenirdi. <laughs> Çok dertlenirdi. Bana dediği şu, yani o hep diyor, onu hiç unutmam, öyle derdi. Ben senin yüzünden fazla enseni gördüm diye. <laughs> Dolayısıyla biz her yaz araziye giderdik.
Ay, çalışırken.
Dağda taşta çalışırdık. Yani
Hı hı, evet.
diyelim kışın okulda, üniversitede geç saatlere kadar çalışır. Eve gelirdik. Eve gelince yine çalışırdık. Yazın da araziye gitmemiz gerekiyor. Hadi 3-4 ay araziye giderdik. Yani ben gerçekten yeterince ne çocuklarıma ne aileme zaman ayırdığımı düşünemiyorum.
Bir pişmanlık var mı hocam?
Haklarını helal etsinler. Yani pişmanlık duymadım. Nihayet bu çalışmamızda yani ha benim çocuklarım, ha diğer evlatlarım, daha milletim için yani nihayet olumlu bir şey için yapıyoruz. Yani böyle kişisel ihtirasların da dışında yani bir insan olarak işte görevi yapma, çalışma, üretme, bu olumlu şeylere zaman verdiğimiz için ben yani çok da böyle o konuda pişman veya üzgün değilim. Yani ailemle daha fazla vakit geçirseydim bilim yapma, çalışmadan biraz kendimi çekmiş olacaktım. Yani belli bir dengede, belki dengeyi biraz aileyi ihmal etmeyle kullanmış olduk.